Evet arkadaşlar, Galatasaray az önce attı imzayı. 36 yaşında bomba gibi bir forvet. Galatasaray'a çözüm olacak. Forvet sorununu bitirecek, attığını bitiren bir oyuncu. Genellikle 6 milyon muydu, 8 milyon muydu, neydi, öyle bir şey anlaşmışlar yani, ucuz. Ben Zimbabwe Ligi'ni fazla bilmediğim için şu an bilgili bir arkadaşım gelecek. O bütün maçları izliyor oradaki. Hamza, sendeyiz. Hamza ile görüşmeden önce size mükemmel bir reklamımız var. Bu kaleme bize sponsor olduğu için çok çok teşekkür ediyoruz. 30 dakikada size yapmadığı hiçbir şey yok. Burada bir düğmesi var. Buraya basıyorsunuz. Kalemden başka her şey oluyor. 30 gün koşulsuz şartsız her türlü iadesi var. Hatta telefonunuza bile giriyor. İnanılmaz işinize yarayacak bir ürün. Hatta ve hatta sitesine girin. Sepetinize gelin, %2,5 indirim yapıyoruz size bizim kodumuzu girerseniz. Biz bu kadarını yaptık. Size bir zahmet abone olun. Yine transferleri kaçırmayın. Merhaba. Elhamut Musalla çok fazla işlevli bir oyuncu. Bu sezon 4 maçta dakika 80'den sonra oyuna girmiş, takımı hiç satmak istemiyordu. Hiç golü veya asisti yok ama çok güzel pas atabiliyor. Mevkisinde duruyor. Mevkisinden hiç şaşmıyor. Hani tam aradığımız oyuncu dersin, tam nokta atışı dersiniz ya, bu adam. Evet, Hamza'ya katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani Haaland diye bir çöpe 2,5 milyon vermek saçmalıktı zaten. Mevkisinde duran adam 6 milyon alır. Ne bileyim, saçını uzatır, Aleyna Tilki dinler. Türk taraftarı seviyor böyle şeyleri. Umarım nokta atışı olmuş olur arkadaşlar. Çok güzel övdük bugün.